Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla Roblox video istiyorsanız arkadaşlar lütfen sadece 2 saniye aşağıdan video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar sol taraftan kanala abone ol butonuna tıklayarak arkadaşlar kanala abone olursunuz. Şimdi iPhone'un içinden kaçacağız arkadaşlar. Bakalım başarabilecek miyiz? iPhone'un içinden nasıl kaçılır bakalım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde gidiyor. O başarı falan filan garip garip olaylar oluyor. <laughs> Abi çok güzel şeylerden, çiplerden falan filan var. Gerçekten mükemmel. Dur şöyle gidelim bakalım. Baya güzel gerçekten, şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Abi <laughs> Angry Bird falan filan var. Gerçekten arkadaşlar mükemmel ve bakalım nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi daha fazla eğer Roblox video istiyorsanız arkadaşlar lütfen sadece 2 saniye aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi bunlar herhalde değmeyeceğiz diye tahmin ediyorum. Çünkü daha önceki Roblox oyunlardır arkadaşlar bu tarzda hani bunları deyince ölüyorduk diye tahmin ediyorum. Şöyle gidelim bakalım. <laughs> Abi kuşların üstünden zıplıyoruz. Abi kuşların üstünden zıplıyoruz. Bak şöyle gidelim bakalım. Abi <laughs> abi uyuz oldum. Abi ona bakmaktan zıplayamadım. Neyse. Doğalım bakalım nasıl olacak yani. Hop bir dakika şöyle hadi hadi hadi. <laughs> Abi çok güzel değil mi? Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Şöyle hop buradan direkt şuraya atla, aynen süper. Şimdi abi o değil de şurada domuz, aa, şuna aa, aynen ona değmeyecekmişiz arkadaşlar ve <laughs> iPhone'dan kurtulduk. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak şimdi. Bunlara değmeyeceğiz. Hiçbir şekilde bunlara değmeyeceğiz yani ve abi bunları sevmiyorum ben ya, ne bileyim böyle hafif değiyormuşum gibi oluyor. Değmesem bile değmiş gibi hissediyorum ve işte bu abi, tamamdır işte bu. <laughs> O bir dakika, bunlardan bir tanesi doğru. Bir de orta gidelim bakalım. Ay, orta doğru. Sol yap. <laughs> Sol olmadı. Sol olmadı, uyuz oldum. Bir dakika şimdi. Sol değil o zaman, orta. Bence sağ, orta, aynen. Orta sağ bak. Ben orta sağ sol. Orta sağ sol. Şimdi sol. Aynen. <laughs> İşte bu. Önceki şeyde daha önce de arkadaşlar böyle birkaç şey oynamıştık ve onda da bu tarz bir soru vardı ve neredeyse hepsinde yanmıştık. Bunda çok kolay geçtik yani, gerçekten mükemmel. Şimdi şöyle hop gidelim. Oo, bu bayağı zor gibi gözüküyor ama <laughs> ip atlıyormuş gibi. <laughs> Abi sonda nasıl düşeriz? Uyuz oldum. Neyse şimdi. Sakin şekilde abi, sakin bir şekilde. Şimdi bakalım şöyle abi <laughs> gözünü seveyim abi, paramparçık olduk. Legolar arkadaşlar paramparçık oldu ve orada da şey oyunu var. Neydi oyunun ismi? Böyle meyveleri falan sanırsam üst üste böyle bir şeyler, garip bir şeydi arkadaşlar. Oyunu daha önce oynamıştım ama hatırlayamıyorum. Uyuz. Yapma bunu ya abi. <laughs> Ayakkabımız bir tarafa fırladı, gövdemiz bir tarafa, kafamız bir tarafa. Vallahi arkadaşlar çok güzel ve bakalım nasıl olacak ya. Hop bir dakika şöyle. Çok güzel, çok güzel. Bir dakika, hop çok güzel, çok güzel. Hop. Yapma. Hop çok güzel abi. Oo, şekerlerin üstünden zıplıyoruz. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz güzel. Yani iPhone'dan kaçıyoruz arkadaşlar ve uygulamalar falan filan, hani programlardan falan filan gerçekten mükemmel güzel yapmışlar ve <laughs> telefon var. Abi ona bakmaktan düştüm, mükemmel güzel. Bakalım arkadaşlar kaçabilecek miyiz yani. Şimdi Sakin olmamız lazım. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Sakin ol dostum. Bir dakika şöyle gidiyorum bakalım. Hop abi adam beni blokluyor. Uyuz oldum. Neyse adam düştü galiba. Adamda leş gibi lag var zaten, <laughs> gözünü seveyim ya. Orada nasıl olur? <laughs> Orada tutunması lazımdı. Neyse gidelim bakalım. Bu arada yanlarda lazer gun bunlar ne abi? Şöyle tıkladım ama bir dakika. Allah bir şey değil yani. Neyse. Oo abi bunlar satın alınma şeylermiş. Tamam. Bize gerek yok yani. Adam leş gibi düştü. Biz şöyle gidelim bakalım. Abi burası gerçekten zor yani. İnanılmaz zor ve hadi ne olur buraya. Aynen süper, buraya geçtik. Çok güzel. Tamamdır abim. Buraya artık geçeriz herhalde. Hadi abim. Çok güzel. <laughs> Sev aldık. Abi bakın ne diyor. Crazy şey diyor. Çılgınca fakat ben konuşmak istiyorum, chatleşmek mi istiyorum, garip bir şeyler diyor. Neyse telefonlardan atlayalım abi, çok güzel. <laughs> Abi çok güzel, 33 onun üstünden atlıyoruz. Neyse şöyle gidelim bakalım. O ince yer abi. O zaman karakterimin içine girelim hızlı bir şekilde. Böyle daha kolay oluyor çünkü ve bayağı bir odaklandım arkadaşlar. İnanılmaz odaklandım. Leş gibi odaklandım. Bir dakika şöyle gidiyorum bakalım. Hadi abi bunu başarabiliriz. Çok güzel. Hop şöyle uzaklaştıralım. Mükemmel. Oo abi burası zor. Ciddi söylüyorum, burası çok zor arkadaşlar. İnanılmaz zor. Ama tekte yaptım galiba. <laughs> Vallahi tekte yaptık abi. De o bu ne? Oo. İşte bu sıkıntı ama oradaki kadın bizi bloklamasa daha da iyi olacaktı. Abi uyuz oldum. <coughs> Uyuz oldum. Bakalım. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Ara sıra öksürüyorum yani. Gerçekten uyuz oldum şu anda. Hadi git buradan. Hadi git buradan. Hadi hadi. <laughs> Uyuz oldum hadi. Abi çok yavaş yürüyor. Ama yani tedbirli yürüyor yani. Ama bizi de engelliyor yani. Ben onu dokunduğumda mesela beni itekliyor. Mesela ben onu dokunsam şu anda geriye doğru ben asla ölsem çok fena uyuz olurum. Neyse şöyle gittik bakalım. Herhalde bu kırmızılara değmeyeceğiz. O kayıyor bu. Kendisi gidiyor. Abi çok güzel ya. iPhone'un içinden bildiğimiz kaçış yani, bir dakika. Ha, bu burada şey var. Aynen. Git bakalım, git git git. Nerede var? Hop atla bakalım. Çok abi değmedim ki. <laughs> Değmedim ki. Neden böyle bir kolum bacağım <laughs> kafam aşağı düştü. Şimdi buradan tam çok güzel. Burayı anladık, çok güzel. Şöyle gidelim. Soldan gidelim bakalım. Kendisi zaten yavaşça gidiyor. Aynen. Kendimiz hızlanmayalım. Direkt kendisi zaten biz sadece sağ sol yapalım mesela, daha kolay oluyor. Hop şöyle zıpla, tamam. Şöyle gitme. Aynen tamam abi, artık geçtik yani. Bu ne abi, tırmanacağız buradan. O arkadaşlar çok bunlar değmeyeceğiz mi yoksa? Değmeyelim bakalım. Pek değmek istemiyorum ben bu tarz şeyleri. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz güzel. Ben böyle bir şey görmedim yani. Çok güzel. Hadi bakalım, hapishaneden kaçmıştık öncekinde. Şimdi iPhone'dan kaçacağız bakalım, başarabilecek miyiz arkadaşlar? Ve hadi hadi yapma gözünü seveyim ya. Abi sonda nasıl ölürüm? Leş gibi atladım ama ben de suç abi. Leş gibi öyle atlanır mı? Gözünü seveyim ya. Neyse şöyle gidelim bakalım. Adamın tepesine çıktık abi. Şöyle gidelim önden önden, çok güzel. Kolay zaten burası da. Şu sarılar sıkıntı olabiliyor yani. Aman abi sakin sakin sakin, hop sakin. Şöyle yavaşça atla buraya. Aynen. Hop şöyle. Hop mükemmel abi. Oo yalnız burası sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Yanlamasına sıkıntı olabilir. Yanlamasına sıkıntı olabilir mi? <laughs> Abi çok güzel.
Bu olmamalıydı. Bu olmamalıydı. Bunu görmediniz. <laughs> Bunu görmediniz. Bir dakika, şimdi şöyle hop atladım. Hop atladım. Hadi abi, iPhone'un içinden kaçacağız abim. iPhone'dan kaçacağız. 33 onun içinden kaçmaya kalkışsak abi bizi yılanlar kovalardı herhalde. Yılanlar bizi öldürürdü. Neyse bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar. Cidden çok uyuz verici bir şey. Hep sonda ölüyorum nedense. Buralara geçiyorum. Sonda ölmek nedir abi? Dur şu üstten hop şöyle, aynen mükemmel abi. Şimdi buradan burası kolay, tamam. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim bakalım. iPhone'dan bakalım kaçabilecek miyiz arkadaşlar ve ooo, bizi garip bir yere ışınladı. Diyor ki diyor walk across, sadece yürü diyor. Bir şey olmuyor burada yürüyünce. Neyse yürüyelim bakalım. İleride arkadaşlar değişik oyunlar falan filan var herhalde. Gidelim bakalım ve sonsuza kadar böyle yürümeyeceğiz herhalde. <laughs> Bir dakika şöyle yapacağım bakalım. Şöyle bir uzaklaştıralım bakalım abi. Şu anda arkadaşlar sonsuza kadar böyle gibi gözüküyor. Bakalım şöyle uzaklaştırıyorum. <laughs> Adam bok çuvalı gibi düştüm. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Yaklaşıyoruz abi herhalde. Aynen yaklaşıyoruz herhalde. Aynen yaklaşıyoruz arkadaşlar, yaklaşıyoruz, anladım yani, yaklaşıyoruz. Bakalım nasıl olacak yani ki ama yolu çok uzun tutmuşlar abi. Böyle tutmamaları lazımdı yani. Cidden aşırı derecede hızlı tutmuşlar yani, uzak tutmuşlar ve hala da devam ediyor. Uyuz oldum şu anda. Cidden uyuz oldum. Abi bir dakika şöyle yapacağım tekrardan. Bir dakika şöyle yapalım. Hadi bakalım abi, bunu başarabilecek miyiz? Hadi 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 abi. Bayağı bir uzaktan şöyle yapıyorum abi. Yani kendimi şu an karınca gibi görüyorum. Abi o değil de sonsuza kadar mı acaba böyleyiz? Yani bir troll de yapmış olabilirler. Hiç belli olmaz. Çünkü hiç... O bir dakika yaklaşıyoruz herhalde. Yani yaklaşıyoruz abi. Yaklaşıyoruz yaklaşıyoruz arkadaşlar şu anda. Hadi bakalım bunu başarabiliriz. Çok yaklaştık. İleride böyle Pac-Man tarzı şeyler. <laughs> O Pac-Man'ler var abi. Mükemmel değil mi? Ve yukarıda da sanırsam kazandığınız şeyin mi ne var galiba. Ama yolu gerçekten uzun tutmuşlar ya. Yani yol cidden çok uzun. Yani bir 30 saniye falan sürdü herhalde, bilmiyorum. Şimdi bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle gidiyorum bakalım. Abi hadi bir şuna tıkla. <laughs> Şuradan save aldık, çok güzel. Şimdi şuradan gidelim bakalım. Şöyle zıplayalım. Çok güzel abi. Çok güzel abi. Mükemmel. <laughs> Bungee jumping. Dur şöyle hop gidelim bakalım. Hop şöyle. Vallahi süper abi. Şimdi buradan sanırsam kırmızılara değmeyeceğiz yani. Cidden çok bariz zaten. Şöyle gidelim bakalım hadi abi. Vallahi arkadaşlar burada hiç hata yapmadan geçersem efsanevi olur abi. iPhone'un içinden çıkmak istiyorum artık. <laughs> iPhone'un içinden kaçmaya çalışıyoruz abi. Keşke gerçekte de böyle bir şey olsa, ne bileyim. Çılgınca olmaz mı? Dur şöyle gidelim bakalım. Şimdi şöyle. Bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta oynamamı istediğiniz önerilen şeylerinizi yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Ben çünkü hani tam bilmiyorum Roblox'u, o yüzden sıkıntı olabilir. Onlara değmeyecekmiş. Ben de onların üstünden gideceğiz zannediyorum. Neyse bakalım. Aa, bacağımız orada kaldı. Neyse şöyle gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar önerdiğiniz hani şeyler varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla Roblox video için arkadaşlar lütfen sadece 2 saniye video beğenmeyi unutmayın. Şimdi Şöyle gidelim. Abi gözünü seveyim ya. O mavi çubukları uyuz oldum. Neyse bakalım abi şöyle hızlı bir şekilde soldaki chatlere falan filan, şu sağ üstte isimler falan filan yazıyor. Onlara bakıyorum da sanırsam arkadaşlar biz şu anda en ileride olanız. Yani biz gerçekten iyi geçmişiz yani. Kim bilir hani o adamlar çok önceden de oynuyor belki, bilmiyorum ama yani ilk defa oynamamıza rağmen gerçekten iyi geçtik yani ve abi çok hassas burası ya, çok zor. Biz arkadaşlar şu anda stage 23'teyiz ve ikincimiz 19 ve diğerleri bir daha. Bir nedir gözünü seveyim. Bakın şöyle yapalım abi yukarıdan. Şöyle. Abi <laughs> kolum çarptı. Abi neden sadece kolum kopmuyor? Bütün vücudum böyle paramparça oluyor. Şimdi şöyle. Çok güzel abi. Bir dakika şöyle şöyle şöyle. Abi çok hafif değiyor ya. Abi daha çok var. Çok uzun ya. Ben burayı nasıl geçeyim? Ben buraya geçemem ki. İmkansız yani, cidden geçmem imkansız. Neyse. Şöyle yakınlaştırıp deneyelim bakalım. Hızlı hızlı. Abi çok zor ya. Nasıl yapacağız acaba arkadaşlar? İnanılmaz derece bilmiyorum yani, cidden bilmiyorum. Bir dakika şöyle gittim. Abi çok kötü, çok kötü. Şöyle dön, aynen. Şuradan hop hop hop. Yapma ya, yapma ya, haksızlık. <laughs> Abi burası inanılmaz zor. Bir dakika, bu boombox bu ne abi? Acaba abi yine satın alma, gözünü seveyim satın almayı ben ne yapayım, ben buraya geçmek istiyorum. Pac-Man'ler beni öldürüyor abi. Bu nasıl bir şeydir ya? Abi, abi yok, burası arkadaşlar cidden olmuyor. Yani kolumun tüyü değiyor, ölüyorum. Osurum değiyor, ölüyorum. Yani abi geçemiyorum yani, birinci yer geçilmiyor. Ya ben anlamadım ama bunlar deyince oluyor yani, çözemedim. Vallahi çözemedim ya. Oyun içine girdim. Şöyle bak, normalde hiçbir şey olmaz. Ah geçtik. Çok güzel. Vallahi odaklandım. Ah! Oh, delireceğim vallahi deli. Abi oyunu bitirmek üzereyiz. Vallahi sonunu çok merak ediyorum. Yardır. Olmuyor, olmuyor, olmuyor abi. Bir dakika gözünü seveyim ya. Çok zor abi, çok zor ya. Chat'e bir şeyler yazmak istiyorum. Chat'e haykırmak istiyorum. Neden olmuyor diye. Hop şöyle atlarım. Ah! Burayı çözdük. Vallahi orayı çözdük. Direkt öyle atlayabiliriz aslında oraya ama diğerlerini nasıl atlayacağız? Daha 20 tane yer var. Hop şöyle atladık. Çok güzel. Baksana abi gözünü seveyim. Bu ne ya? Kolum çak diye çarpıyor. Yok oluyorum abi. Yani burası zor değil. İmkansız abi. Yani bunu yapan da kendisi de yapamamıştır herhalde abi. Cidden yapamamıştır ya. Yapamayacağız herhalde arkadaşlar. Cidden yapamayacağız herhalde. Yani şuradan şöyle atlıyorum da. Yok abi cidden olmuyor. Şu anda psikolojim bozuk. Bak adam geldi, bir dakika adam geldi. Ne olur sen yaparsın. Sen taktiği biliyorsundur. Ne olur taktiği biliyorsundur. Çok zor dostum bu. Bir dakika şöyle yapalım bakalım. Very hard yazalım. Very... What? Böyle böyle mi? Aynen zıplaya zıplaya galiba ortalardan. Bir dakika adamı izleyelim arkadaşlar. Adamı izleyelim.
Yaparsın sen. Yes diyor adam, bir dakika, adam Nike Shadow diyor, adam yes dememiş. Başkası yes demiş. Abodi yes demiş. Bakayım Abodi. Abodi de stage 4'te. Rage diyor. Adam geriye doğru gidiyor. <laughs> Rage <laughs> adam geriye doğru gidiyor abi. Şöyle gidelim bakalım, zıplaya zıplaya. Aynen zıplaya zıplaya gideceğiz ama garip bir zıplama olacak galiba. Çözemedim. Ve bakalım abi. Adam bekliyorum arkadaşlar. Adam gerçekten işi biliyor ya. Adam harbi işi biliyor yani. Bekleyelim bakalım. Adam ne yapacak yani. Bakalım nasıl zıplayacak abi. Bunların üstünden mi zıplıyor acaba? Aynen. Çözdük. <laughs> Onların üstünden zıplayacakmışız. Adam çözdü. Vallahi adam çözdü. Vallahi adam çözdü. Mükemmel mi abi, neden sağa gider ki giderim ki, neden düz gitmedim? Ekran tükürdüm. <laughs> Ekran tükürdüm, bir dakika. Vallahi çözdüm. Vallahi çözdüm. Abi ciddi ciddi söylüyorum, çözdüm. Yapacağız abi. Ciddi söylüyorum, yapacağız. Ama keşke ileride de save olsam. Abi öleceksin. Hadi geçersin geçersin. Adam geçti vallahi. Vallahi geçti adam. Adam vallahi geçti. Abi süper. Hadi dostum, senin gazına geldim. Senin gazına geldim. Ah! Yaptık. <laughs> Yaptık. Bir dakika. Ah, hadi. Hadi. İşte bu be, işte bu, işte bu. Abi ben böyle bir şey görmedim. Adamsın sen var ya, adamsın. Ama ilk senden önce bitirmem lazım. <laughs> Senden önce bitirmem lazım. Adam bana taktiği gösterdi, adamdan önce geçtik. Neyse şöyle gidelim bakalım. Abi biz yani doğru düşünmüşüz. Hani onlar çarpınca ölüyoruz ama üstünden atlayacağımız hiç aklımın ucundan gelmezdi. Yani ne bileyim. Çok garipti yani. Neyse şunları geçelim. Burası bayağı bir kolay. Hem hızlı bir şekilde geçelim fakat bayağı bir uzun gibi derken vardık galiba abim. Vallahi vardık. Abi bitirdik oyunu. Bakalım bu ne? Bitirdik. <laughs> Bitirdik. Aynen bitirdik. Bakalım ne var arkadaşlar ve içecekler falan filan var burada. Al, içecek verin bana. <laughs> Satın alın diyor yine. Uyuz oldum. Ya banyonun içine girelim. Banyo mu abi burası bakalım. Yok burası bir şey değil. Bakalım burası neymiş arkadaşlar ve gerçekten bitirdik yani. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla Roblox video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi, ayrıca arkadaşlar sol alt taraftan kanala abone olmayı butonuna tıklayarak arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Vallahi konuşamıyorum şu anda. Şu anda arkadaşlar şu oyunun şeyine bayağı bir şey oldum ve bir dakika, bu ne? Ah! Cam koyabiliyorum artık istediğim yerlere. İstediğim yerlere cam koyabiliyorum. <laughs> Değişik özellikler geldi galiba. Ya da ben bunu yeni gördüm, bilmiyorum. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.